Merhaba, Profesör Doktor Metin Yılmaz ben. Bugün sizlere ülkemizde de resmi rakamlarca varlığı açıklanan koronavirüs enfeksiyonlarından koruma metotlarından bahsedeceğim. Öncelikle şikayetlerimiz varsa ne yapmamız gerekiyor? Hasta değilsek ya da bir şüphemiz yoksa ne yapmamız gerekiyor? Bence bunu ayırt etmemiz gerekiyor. Eğer artık her yerde koronavirüs enfeksiyonu şikayetleriyle ilgili sosyal medyada, televizyonda, haberde, yazılı ve görsel basında pek çok yazıyla karşılaşıyorsunuz. En belirgin semptom yüksek ateş, burun tıkanıklığı, boğaz ağrısı, kuru öksürük. Bazı olgularımızda solunum sıkıntısı ve ishal de oluyor. Eğer bu şikayetleriniz varsa sizde koronavirüs enfeksiyonu olma ihtimali yüksek. Bunu ortaya çıkarmak için bir hastaneye gidip enfeksiyon kliniğinde testler yapılabilir. Testler yüzde otuz ila altmış spesifite, yani doğruluk payıyla çalışıyor. Bu nedenle negatif çıksa bile koronavirüs enfeksiyonuna sahip olabilirsiniz. Ama yaşınız eğer ellinin altındaysa çok da endişe etmeniz gereken bir tablo söz konusu değil. Sadece etrafınız için bir tehlikeye sahipsiniz. Etrafınızdaki kişilere bu hastalığı bulaştırabilirsiniz. Bunu engellemek için yapmamız gereken şey, yani sevdiklerimizi korumak için yapmamız gereken şey istirahat alıp evde işlerimize devam etmek ya da işte insanlarla aramıza mesafeler koymak. Yani tokalaşmadan kaçınmak, maske kullanmak, yani hastayken maske kullanmak ve etrafımızdaki kişilere hastalığın bulaşını engellemek için yapmamız gereken temel görevlerimiz. Eğer hasta değilsek ve elli yaşın altındaysak çok da bu virüs elli yaşın altında çok nadiren ciddi sorunlara neden oluyor. Genellikle basit bir gribal enfeksiyon tablosuyla düzeliyor. elli yaşın altında ölüm oranlarına bakıldığında hani bin kişide iki falan gibi bir takım rakamlar var. Yani bu oldukça düşük. Yani geçmişte görülen ciddi epidemiye, ciddi viral enfeksiyonlara baktığımızda bu oranın oldukça düşük olduğunu görüyoruz. Onun için ek bir rahatsızlığımız yok ve elli yaşın altındaysak çok da sıkıntı bir tabloyla karşılaşma ihtimalimiz söz konusu değil. Ama yine de yani bu hastalığa karşı korunmak için yapmamız gereken şey hapşıran, aksıran kişilere karşı biraz özen göstermemiz gerekiyor. Toplu yaşanılan yerler, işte ulaş, toplu ulaşım araçları, alışveriş merkezleri, sinema salonları, düğünler vesaire gibi toplu karşılaşılan yerlerde öyle hapşıran, aksıran kişilere karşı te- dikkat, temastan kaçınma. Temas edebiliriz. Ee, hemen temas ettikten sonra, yani ellerimizle temas etmişsek, kişilerle tokalaşmışsak vesaire ya da bir takım yüzeylere temas etmişsek bu durumda ellerimizi burnumuza götürmeden evvel ya da yüzümüze götürmeden evvel bu elimizin yıkanması, bir sabunlu suyla yıkanması, alkolle dezenfekte edilmesi bulaşı engellemek için e, sağlıklı kişiler için yapılabilecek en önemli koruyucu sağlık metodu olarak karşımıza çıkıyor. Ancak elli yaşın üzerindeyiz ve bir takım risk faktörlerimiz var. Kalp hastalıklarımız var, kronik obstrüktif akciğer hastalıklarımız var. Bu durumda bu hastalığın potansiyel riskleri daha fazla olduğu için bu kişiler biraz daha özen göstermeli. Dışarı çıkarken maske takmalılar, insanlarla temastan kaçınmalı, hapşıran, aksıran, hasta olan kişilerle temasa mutlaka özen göstermeliler, uzak durmalılar. Mümkün olduğunca bu kişilerle temastan kaçınmalılar.
Ve bir sağ, böyle yüksek ateşli, işte burun tıkanıklığı, aksırık, öksürük, kuru öksürük gibi şikayetleri de varsa bu kişiler en yakın sağlık merkezlerine gidip ilave sorunların olup olmadığı ya da koronavirüs enfeksiyonunun varlığına dair testleri yaptırarak tanılarını koyup takiplerini yaptırmalılar. E, tabii çocuklarımız için çok büyük riskler söz konusu değil ama ortak e, işte sınıflar kalabalık, mutlaka sınıfta burnu akan, aksıran, öksüren bir arkadaşları oluyor ve bu tip viral enfeksiyonlar çok süratli bir şekilde birbirlerine yayılabiliyorlar. Çocuklarımızda bu hastalık ciddi sıkıntılara neden olma ihtimali düşük. Yapılan çalışmalarda ya da yaklaşık iki aydan beri var olan olgulara baktığımızda çocuklarla ilgili ciddi sorunlara rastlanmadı şimdiye kadar. Ne yapmamız gerekiyor? Çocuklarımızı eğer okulda yaygın enfeksiyon tablosu varsa bunlara karşı önlem almaları gerektiğini, işte ellerini dezenfekte etmelerini, sabunlamaları gerektiğini, Ee, yine maske kullanabileceklerini, okulda eğer hapşıran, aksıran arkadaşları varsa bunların maske kullanmaları gerektiği konularında bilgilendirebiliriz. Ee, ve okulda eğer çok sayıda hasta varsa çocuklarımızı da birkaç gün okula göndermeyip evde istirahate alabiliriz. Aslında virüsün ortamdaki yaşayabilirliğiyle ilgili net veriler yok ama işte altı saat, yirmi dört saat civarında sürebileceğine dair bir takım veriler var. Bunlar oldukça değişken rakamlar. Bu nedenle E, mümkün olduğunca işte pencereler açık, dışı ortamdan temiz havanın içeriye girmesi sınıflara e, bu hastalığın bulaşını ya da virüsün yaşayabilirliğini azaltıcı metotlar olarak öğretmenlere önerebileceğimiz tavsiyeler.